Sosyal belediyecilik uygulamaları ile toplumun her kesimine dokunan Düzce Belediyesi bünyesinde hizmetlerine devam eden Ertan Uçar Alzheimer Hastaları Gündüz Bakım Merkezi'nin birinci yılını doldurdu. Bahçeşehir bölgesinde iki dönüm alan üzerinde kurulu olan Düzce Belediyesi Ertan Uçar Alzheimer Hastaları Gündüz Bakım Merkezi 250 metrekare kapalı alana sahip. İçerisinde terapi ve dinlenme odası, 3 adet aktivite odası ve kış bahçesi yer alan bakım merkezinde sosyal hizmet uzmanı, yaşlı bakım personelleri, hemşireler, gerontolog, ergoterapist, hemşire ve antrenör olmak üzere 8 personel bugüne kadar yüzlerce Düzce'nin ihtiyaç duyduğu anda yanında oldu. Alzheimer hastaları ve ailelerinin güven içinde hizmet almasını sağlamak amacıyla kurulan sistem kapsamında hizmet alan hastalar sabah servisiyle adreslerinden alınarak merkeze getiriliyor ve gün sonunda yine aynı şekilde servis evlerine ulaştırılıyor. Ayrıca merkezde tüm hastalar için öğle yemeği ve ara öğün ikramları yapılıyor. Alzheimer hastalarının ve hasta yakınlarının yaşam kalitesini artırmayı hedefleyen ve sosyal yaşamlarına destek amacıyla hareket eden merkez, pazartesi, çarşamba günleri 10 ile 16.30 saatleri arasında tam gün, cuma günü ise 9.30 ile 12.30 saatleri arasında yarım gün olmak üzere toplam 37 hastaya hizmet veriyor. Salı, Perşembe yine tam gün 22 hastaya hizmet veren merkez, Cuma gününün öğleden sonraki kısmında 8 hastayı ağırlamaya devam ediyor. Alzheimer hastaları ve yakınları için büyük bir sosyal destek sağlayan merkez, hastalara güvenli ve destekleyici bir ortam sunarken aynı zamanda ailelerinin sosyal yaşamlarını yürütmelerine ve nefes alma imkanı da sağlıyor. Açıldığı günden bu yana büyük ilgi gören Alzheimer Bakım Merkezi, hasta yakınları için gerek bireysel gerekse gruplar halinde bilgilendirme seansları gerçekleştiriyor, bakım sürecinin daha bilinçli ve etkili bir şekilde yönetilmesi de sağlıyor.